Sayın Mustafa Kaya, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Kaya.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Türk Hava Yolları'nın tarihinin en büyük satın alması olan 355 uçak için Airbus firması ile görüşmelere başladığı açıklanmıştır. Bu noktada Türkiye için uçak üreten bir ülke olma fırsatı doğduğunu ifade etmek istiyorum. Bu konunun benzeri 1997 yılında yaşanmıştır. 54. Hükümet Refah Yolu iktidarı döneminde Airbus, Boeing ve McDonnell Douglas şirketleriyle uçak alımı için görüşülürken Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız tamamen ithalat yerine offset, yani alımlarda üretim ortaklığını önermiş ve bu teklife özellikle McDonnell Douglas firması sıcak bakmıştır. Fakat alımlar yapılmadan önce Refah Yolu iktidarı düşürüldüğü için sonraki iktidar McDonnell Douglas ile bu anlaşmayı rafa kaldırmıştır. Şimdi de iktidar Türk Hava Yolları'nın bu uçakları alımlarında bir irade ortaya koymalı ve offset şartını masaya getirmelidir. Türkiye'nin böylece